dört yüz kırk dört çift sıfır yetmiş üç çağrı merkezinden, sosyal medya hesaplarından ve WhatsApp numarasından da ulaşabildiğimiz Esenler Toplumsal İletişim Merkezi ESTİM, vatandaşlarımıza kolaylık olması için Esenlerimizin dört bir yanında vatandaşlarımızın taleplerini alıyorlar.
Biz Mobil ESTİM olarak haftanın her günü Esenlerimizde farklı noktalarda vatandaşlarımızdan gelen talepleri değerlendiriyoruz. Bu talepler belediyemizle ilgili olsun olmasın, dış kurumlarla ilgili talepler dahi olsa vatandaşlarımıza aracılık ediyor. Bu talepleri iletiyoruz ve takibini yapıyoruz. Takibinin sonucunda yapılan işlemlerle ilgili de başvuran vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz.
Talebinizi oluşturdum. İlgili birime ilettik. Konuyla alakalı size S M S gelecek. Konunun sonucuyla alakalı da S M S gelecek. Takip numarasından şikayetinizin sonucunu takip edebilirsiniz.
Gözlüklerim kırıldı, göremiyorum. Yönümü göremiyorum. Gözlüğü almak için müracaat ettim arkadaşlara. Sizin buraya geldim, size yardımcısı oluyorsunuz.
Yürüyüş yolunda geziyordum. Esenler Belediyesi'nin arabasını gördüm. Taleplerimizin karşılanmasında yardımcı olacaklarını söylediler. Ben de ufak bir talebim vardı, onu ilettim. Teşekkür ediyorum.